Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği aşırı kolay bir battaniye modeli yapacağız. Battaniye modelim üç renkten oluşacak. Ee, ben battaniye modeli olarak yapacağım ama sizler e, arkadaşlar bebek yeleği, bebek hırkası yapabilirsiniz. Ee, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz hoş bir model. Ya da kırlent yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz. Her örgüde değerlendirebileceğiniz hoş bir model. Battaniye yapacak arkadaşlarımız bir metre doksan santim ya da bir metre on santim ölçülerini kullanabilirler. E, Modelimiz üç ve üçün katlarından oluşuyor. Bu şekilde zincir kurulumunuzu yaparsınız. Kenarlar içinde zincir ilavesi yapmayı unutmayın. Şimdi ben bebe yünü kullandım. Kartopu Baby One arkadaşlar. Şu şekilde ipimin dokusunu göstereyim. Çok kalın değil, orta kalınlıkta bir ip. Yine e, tığ numarası olarak da iki buçuk milim kullanacağım. İpime ve elime uygun. Sizler de ipinize ve elinize uygun tığ numarası kullanırsanız daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi ben bir miktar zincir yapayım. Daha sonra e, desenimize geçelim. Öncelikle desenimizi görelim. Evet arkadaşlar, battaniye modelimiz bu şekilde, çok hoş bir battaniye. Evet. Biraz hava kapalı olduğu için çok da güzel renklerini yansıtamıyoruz ama hoş bir model. Bakın üç renk olarak geçişli bir şekilde çok da hoş bir model. Şimdi ben bir miktar zinciri yaptım arkadaşlar. Tığımı ipliğimi alıyorum, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört ya da beşinci zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar tığımı ipliğimi aldım. Aynı zincir boşluğuna tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Alt bölümden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincire tekrar tığımı ipliğimi aldım. Bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, devam ediyorum. Aynı zincir boşluğuna tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımı ipliğimi alıyorum ve alttan alt zincirden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincire ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar tığımı ipliğimi aldım. Aynı zincir boşluğuna ikinci trabzanımı yapıyorum. V şeklinde trabzanlarımızı bu şekilde oluşturalım. Birinci sıramız V şeklinde trabzanlardan oluşuyor.
Sıra sonuna geldiğimizde bir, iki, üç. Üçüncü bölüme bir adet ikili trabzan yapıyorum. Kenar için bu şekilde. Bakın bu kenarımızda da zincirimiz var. Trabzanımız var. Bir zincir yaptım. Modelimi döndürdüm. Sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. üç zincir yapıp ilk boşluğa sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Bakın bu V'nin üstüne değil hemen diğer araya geçiyorum. Sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar üç zincir. Aynı boşluğa sabitledim. Bir zincir yapıyorum. Bakın V'nin iç bölümüne değil ara bölümüne sabitliyorum. Tekrar üç zincir. Aynı yuvaya sık iğne yaparak sabitliyorum. Bir zincir, hemen diğer araya geçiyorum. bir, iki, üç. üç zincir yapıyorum. İkinci sıramızda bu şekilde yapalım. Kenar bölüme geldiğimizde bakın bir zincir yaptım. Aynı başlangıçtaki gibi yapıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir yaptım. Aynı yuvaya sabitledim. Zincirimin üst bölümüne sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir yaptım. Modelimi döndürdüm. üç ya da dört yapabilirsiniz bu bölümde. Tığıma ipliğimi alıyorum. Bakın hemen bu V'nin içine, ilk başlangıçtaki V'nin içine bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, tekrar V'nin içine ikinci trabzanımı yapıyorum. Yani V oluşturmuş oldum. Tığıma ipliğimi alıyorum. Hemen herhangi bir zincir yapmadan, eğer gerginlik oluşturursa, oluşursa bu bölümde bir zincir yapabilirsiniz. Tekrar V'nin içine geçiyorum. Yine aynı şekilde bir zincir V şeklinde trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar V'lerin içine V şeklinde trabzanlarımızı yapalım. Bakın aralarda herhangi bir zincir yok. Sıra sonuna kadar bu şekilde V'lerimizi yapalım. Bahsettiğim gibi aralarda herhangi bir zincir uygulamıyoruz. Sadece V'lerden oluşuyor. Sadece bu bölümde bir zincir yapıyoruz. V'lerimizi yaptık. Sıra sonunda bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu sıramız sadece V şeklinde trabzanlardan oluşuyor. Şimdi bir zincir yaptım. Tekrar yeşil ipliğimle devam ediyorum. İlk başlangıcı sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Modelimiz üç sıradan iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Çok kolay. İlk boşluğa sabitledim. Bir zincir, bir sıra V'lerden oluşuyor. Daha sonra bakın bu şekilde üç zincirle V'lerin ara bölümlerine sabitliyoruz. bir, iki, üç. Ara bölüme sabitledim. Bir zincir. Bakın tekrar bakın V'nin içine değil ara bölüme. Ara bölüme sabitliyorum. üç zincir. Tekrar aynı bölüme sabitliyorum. Bir zincir. Bakın V'nin arasına şu şekilde görelim. iki V'nin arasına yapıyorum. üç zincir. Aynı bölüme sabitliyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde başlangıçtaki gibi üç zincir sabitliyorum. Zincirimin üst bölümüne sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın bu şekilde yeşil rengimizle bir, iki, üç, dört. dört sıra yaptık. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz.
bir, iki, üç ya da dört zincir yapabilirsiniz bu bölümde. Şimdi bakın bu V'nin içine zincirimi yaptıktan sonra V'nin içine tekrar V yapıyorum. Bir sıra V, bir zincir, bir sırada zincirlerden oluşan, iki sıradan oluşan modelimiz. Tığımı ipliğimi alıyorum. Bakın diğer V'ye geçiyorum. Diğer V'nin iç kısmına bir zincir, tekrar tığımı ipliğimi alıyorum. Aralarda zincir yapmadım. Eğer gerginlik olursa sizler birer zincir yapabilirsiniz. Sadece orta bölümde zincir yapıyorum. Bakın bu şekilde V'lerin iç kısımlarına V'lerimi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde bir adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir. Tekrar sarı ipimizde de dört sıra yapacağız. üç zincir yapıyorum. Sabitliyorum. Bir zincir yaptım. V'nin üst bölümünden atlayıp ara bölüme sık iğne yaparak sabitledim. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Aynı boşluğa sabitliyorum. Bir zincir. Bakın bu ara bölüme geçiyorum. üç zincir. iki, üç. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bahsettiğim gibi bir sıra V'lerden oluşuyor. İkinci sıramızda bu şekilde zincirlerden oluşuyor. Bir zincir. Bakın V'yi atlayıp ara bölüme geçiyorum. Sabitliyorum. üç zincir. Bu ara bölüme sabitliyorum. Bir zincir. Geçiyorum. bir, iki, üç. Tekrar ara bölüme. Bir zincir. Ara bölüme. Başlangıçta yaptığım gibi üç zincir, bir sık iğne. Kenar bölümlere de dikkat edelim. Bu şekilde her rengi dörder sıra yapalım. Şimdi tekrar modelimi üç zincir yapıyorum. Modelimi döndürüyorum. Tığımı ipliğimi aldım. Yine aynı şekilde her V'nin içine bir adet V yapacağız. bir, bir zincir, bir adet ikili trabzan.
Tekrar tığımı ipliğimi alıyorum. Bakın V'nin içine tekrar V yapıyorum. Bir zincir, tekrar V. Geçiyorum. Tekrar V'nin içine bir zincir, tekrar V. Kenar bölüm için bir adet trabzanımızı yapalım. Şimdi bir zincir yapıyorum. Sarı rengimin son sırasındayım. Bir sık iğne, bir, iki, üç. üç zincir, sık iğne. Bir zincir ve V'yi atlayıp ara bölüme geçiyorum. Sık iğne. üç zincir. Tekrar aynı boşluğa sık iğne. Bir zincir. Geçiyorum ara bölüme. Bakın V'nin içine değil, ara bölüme. iki V arasına sık iğne. bir, iki, üç. Evet, sarı rengimizin de son sırasını yapalım bu şekilde. Evet, sarı rengimizi dört sıra tamamladık. Bakın V ve zincir, V zincir. Şimdi beyaz ipliğimizle üç ya da dört zincir yapalım. V'lerin içine V yapacağız. Bu sıramız bu şekilde. Yani model çok kolay. iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sıra V, bir sıra zincir. Hep V'lerin iç kısmına birer zincir yaparak sadece ara bölümde bakın V ile iki V'nin arasında bir zincir yapıyorum. Bakın hep V'lerin iç kısımlarına V'lerimi yapıyorum. Daha sonraki üst sırada da üçer zincirlerimiz var. Onları yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde de bir adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dörde her renkten dörder sıra yapıyorum. Bir sıra V, bir sıra üçerli zincir. Bir sıra V, bir sıra üçerli zincir şeklinde. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın dörder sıra her renkten yapıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.